Merhaba arkadaşlar. Evimin mutfağında köri soslu tavuk tarifimle karşınızdayım. Arkadaşlar, köri soslu tavuk tarifimiz için kullanacağımız malzemeler iki yüz elli gram tavuk göğsü, bir adet kapya biber, bir adet çarliston biber, bir adet havuç, bir adet kabak. İçerisinde kullanacağımız baharatlar sırasıyla bir çay kaşığı kadar karabiber, bir çay kaşığı kadar tuz, bir tatlı kaşığı kadar köri, bir paket krema ve bir yemek kaşığı kadar da zeytinyağı kullanacağız. Arkadaşlar, tavuk göğsümüzü jülyen şeklinde doğrayacağız. Ee, büyüklüklerini siz ayarlayabilirsiniz ama mümkün olduğunca parmak boyunda olmasını rica ediyorum. Parmak boyunda jülyen şeklinde doğrayacağız. Onu da şimdi size göstereceğim. Bu hazırlayacağımız köri soslu tavuk restoranlarda yirmi beş ve otuz T L arasında menülerin içerisinde bulunuyor. Sadece sekiz T L harcayarak bu restoranlardaki lezzetin aynısını yakalayacağız. İsterseniz şimdi tavuğumuzun nasıl dilimlenmesi gerektiğini size tek tek göstermek istiyorum. Arkadaşlar, iki yüz elli gramlık tavuk göğsümüzü aldık. Şu şekilde avucumuzu üstüne bastırarak şöyle arasından yataylama şekilde ikiye bölüyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi iki parça hale getirdim. Şimdi bunları şu şekilde uç kısmını getirerek jülyen bir şekilde doğrayacağım. Tavuk göğsümüzü doğradıktan sonra bunları bir kaba alıyoruz. Evet. Şöyle arkadaşlar bir kaba aldık. Kabın içerisindeyken şöyle kaşığımızı alıp zeytinyağımızı da içine koyup, evet, şöyle bir yemek kaşığı kadar zeytinyağımızı doldurduk. Ve bunu tavuk göğsümüze şöyle üstüne gezdiriyoruz. Evet. Şu an için zeytinyağımız yeterli bunun için. Arkadaşlar, tüm bu hazırlıkları yaptıktan sonra hep birlikte ocağın başına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, köri soslu tavuk tarifimiz için e, pişirme aşamasındayız. E, öncelikle tavuklarımızı kızgın tavamızın içerisine atıyoruz. Öncelikle ben e, yaklaşık bir iki dakika e, tavayı ısıttım ve ısınmış tavaya tavuklarımızın içerisine bırakıyoruz.
Daha öncesinde tavuklarımızı birazcık e, zeytinyağı atmıştık. Hatırlarsınız. Evet, tavuklarımızı güzelce şöyle birbirinden ayırmaya çalışıyoruz. Evet. Mümkün olduğunca ne kadar ayır, ayırırsanız tavukları o kadar daha şekli daha düzgün ve güzel pişecektir. Arkadaşlar alt tarafı mühürledik. Şimdi karıştırma işlemini yapabiliriz. Diğer taraflarını da pişirmeye çalışacağız. Gördüğünüz gibi alt tarafı mühürlendi. Şimdi diğer taraflarını da pişirmeye çalışıyoruz. Buraya kadar çok kolay. Ne yaptık? Hemen e, zeytinyağıyla zaten daha öncesinde tavuklarımızı yağlamıştık. Direkt tavanın içerisine attık ve alt kısmını, etin alt kısmını mühürledik. Şimdi yavaş yavaş çeviriyoruz. Bu arada e, baştan beri ateşimiz harlı ateşte. Hala harlı ateşte pişiriyoruz tavuğumuzu. Buna dikkat edin lütfen. Evet, tavuklarımız şu anda pembelikleri neredeyse gitmiş durumda. Ee, tab- tabii ki tavuğumuz daha pişmedi. Şu anda yapacağımız diğer ikinci aşamamız yeşilliklerimizi, yeşilliklerimizi içine atıyoruz. Evet, ikinci aşamamız biberlerimizle birlikte tavukları pişirmek olacak. Evet, biberlerimizi de attık. Tavuklarla birlikte tavamızın içerisinde kavuruyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz üzere tavuklarımız pişmiş durumda. Tavuklarımız ne zaman ki şöyle karamelize şekilde, yani ızgarada pişirirsiniz, hani şöyle çok güzel bir renge bürünür tavuk eti. O kıvama geldiğinde tavuğunuz pişmiş anlamına geliyor. Yeşilliklerimiz de gayet güzel pişti. Ateşimiz şu anda bir kademe aşağıya indirdim. Daha az ateşle yapıyorum. Çünkü tavuğun iyice piş, daha fazla pişmemesi için. Ee, şu anda yapılacak işlem içerisine, içerisine bir paket kremamızı bırakıyoruz. Evet. Tavuklarımız ve biberlerimiz, kabağımız, havucumuz aynı şekilde aynı kıvamda piştiler. Daha sonrasında kremayı içine attık ve şöyle güzelce karıştırıyoruz. Evet. Çok güzel görünüyor. Mükemmel bir koku geldi şu anda. Evet, öncelikle kremamızı attık. Şöyle güzelce karıştırdık.
Arkadaşlar sabırsızlanıyorum tadına bakmak için. Sizler de eminim şu görüntüyü gördüğünüzde karnınız acıkmıştır. Evet, kremamızı attıktan sonra tamamen e, son aşama baharatları içerisine atmakla kalıyor. E, tuzunu şöyle atıyorum. Karabiberimizi atıyoruz. Ve en sonda körimizi atıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi hepsini çok iyi şekilde karıştırıyoruz. Evet. Şöyle iyice güzelce her yerine yediriyoruz köriyi. Evet. Toplamda, toplamda harcadığınız dakika yirmi yirmi beş dakikayı geçmeyecek. İlk pişirme dakikamız, tavukların pişme süresi aşağı yukarı on beş dakika sürdü. Harlı ateşte pişirdik ve şimdi e, sosumuzu yaptıktan sonra, sosladıktan sonra, köri sosumuz oluştuktan sonraki süremizde aşağı yukarı beş ila yedi dakika arasında tekrar böyle çevirmeye devam edeceğiz. Aslında şu anda hazır durumda ama biraz daha pişkin olmasını istiyorsanız ateşte tutabilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördünüz mü? Şöyle göstermek istiyorum. Şu kıvama bakın. Şu kıvam tam bir hardal rengini aldı. Bu hardal rengini yakaladıktan sonra işlem tamamlanmış oluyor. Evet arkadaşlar, pişirme işlemimiz sonuna geldik. Şimdi sıra tadımda. Tadımda tekrar sizinle görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, şu an tadım sırasındayız. Köri soslu tavuğumuzu tamamladık pişimini. E, detaylarıyla size anlattım. E, şu anda lezzetine bakacağım. Sizlerle de paylaşacağım. İzninizle bir çatal almak istiyorum. Şöyle güzelce kabak biberlerinden ve tavuğunu aynı anda aldım. Tadına bakmak istiyorum. Gerçekten süper olmuş. E, on üzerinden on alabileceğimiz bir e, tarif olmuş. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ee, güzel yorumlarınız da benim için çok değerlidir. Ee, yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, bir sonraki tariflerimle sizlerle tekrar bir arada olacağız. O güne kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.